Kıymetli hemşehrilerim, biz iki bin on dokuzdan bu yana inanın bir mesela çok önemli bir adım attık. Bunu lütfen iyi anlayın. iki bin on dokuzdan bu yana bizim yönetimimizde bir şahsın ya da bir şirketin ya da bir grubun özel çıkarı uğruna bir tek parselde, bir tek yerde özel imar çıkarılmasına müsaade etmedik. Böyle bir teklifi meclise asla getirmedik. Bu önemli bir şey. Niye önemli bir şey biliyor musunuz? O Büyükşehir Belediyesi'nin koridorlarını ben siyaset yaşamım ve belediye başkanlığı dönemlerimden dolayı yaklaşık on beş yıldır bilirim. Burada çok deneyimli meclis üyesi arkadaşlarım, belediye başkanı arkadaşlarım var. Bu tür parsel bazında bir kişinin, bir grubun imar artışı meselesinde oralarda bu işin nasıl takip edildiğini ve adımlar atıldığını bilirim. Biz yapmadık, yaptırmadık, yaptırmayacağız. Bakın bu önemli. Bu niye önemli biliyor musunuz? Ya bu şehre bir bütün bakmazsak bu millet nasıl yaşayacak? Mahalleler nasıl oluşacak? Evler nasıl bir araya gelecek? O evlerin okulları, sağlık ocakları, hastaneleri nasıl tasarlanacak meselesine bir bütün bakmayı başaramazsak bu kadim şehri Fatih Sultan Mehmet'in, Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emaneti İstanbul'a ihanet ederiz. Zaten bizden önce yönetenler çıktı, dediler ki biz İstanbul'a ihanet ettik. Onun için millet İstanbul'a ihanet edeni sevmez. Sevmez. Bu çok net. O bakımdan biz bu tarz yapılaşmalara, imarlaşmalara, kaçak yapılara, işgallere asla göz yummadık, yummayacağız. Kamuya ait alanları, koruma alanları, su havzaları bizim için hassas bölgeler oldu, olmaya devam edecek. Yüzlerce noktasını bu şehrin yeşil alanlara büründürmenin vadileri, kıyıları ve o alanları yaparken de hassas bir biçimde yapmanın özenli çabasını ortaya koyduk. Meydanları, daha geçenlerde işte Beşiktaş Belediye Başkanımızla Rıza Akpolat'la Beşiktaş Meydanı'nı açtık. Ya yıllarca oranın nasıl metruk, nasıl işgal altında olduğunu, yani perperişan bir halde olduğunu gördük ve yaşadık. Şimdi gidin en soğuk akşamda bile İstanbul'da, en havanın iyi olduğu ortamda bile şu kısacık günlerde ben bazen geçerken böyle durup uzaktan bakıyorum. Yüzlerce, binlerce insan bir arada hasbihal ediyorlar, konuşuyorlar. Daha önce hemen Barbaros Bulvarı'ndan gelen koşarak vapuruna giderdi. Şimdi koşarak vapura gitmiyor. Bir duruyor böyle, etrafına bakıyor.
İnsanı mutlu eden şeylerdir bunlar. İnsanlar şehirlerin meydanlarında, güzel caddelerinde, yeşil alanlarında, yaşam vadilerinde, Haliç'in kıyılarındaki o güzel peyzaj uygulamalarında mutlu olurlar ve mutlu olarak evlerine gidenler evlerinde de mutlu olurlar. Birbirlerine iyi davranırlar, çocuklarına iyi davranırlar. O moralle başarılı olurlar. Yani şehir mutluluğu, şehrin insanlarına verdiği mutluluk aslında toplumsal ve milletçe mutluluk anlamına gelir. O bakımdan yaptığımız işin önemli olduğunu ifade edelim. Genel müdürümüz söyledi. Ee, Karanfilköy hani merkezi bir yerde rantı yüksek, çözümü kolay eleştirisi yapanlar oldu dedi. Size bir örnek sunmak istiyorum. Merkezi noktada ya da değerli noktada diye birbirinden ayırt edemeyeceğiniz birbirine çok yakın iki semtten bahsedelim. Birisi Karanfilköy olsun, birisi de hepinizin yakından bildiği Fikirtepe olsun. Fikirtepe'yi biliyorsunuz değil mi? Fikirtepe'ye ister D yüz karayolundan Bostancı tarafından gelirken bakın, ister İstanbul birinci köprüyü geçip Altunizade'den devirdikten sonra yukarıdan aşağı inerken bakın, ister Harem'den gelirken bakın, göreceğiniz tek şey var. Kocaman bir beton blok duvar. Fikirtepe'nin aslı fikirleşmeden gelir. Orası aslında Osmanlı döneminde aydınlanmanın en çok hissedildiği, konuşulduğu, sohbet edildiği mekanların olduğu yerden gelen bir Fikirtepe ne yazık ki ismine de yakışmayacak, İstanbul'a da yakışmayacak, Kadıköy'e de yakışmayacak bir pozisyona evrildi. Niye? Ben meslek yaşamımdan biliyorum. Ta iki binlerin başlarından itibaren, iki bin yedi iki bin sekizden itibaren Fikirtepe tartışması başlatıldı. Ya neler yapılmadı? Neler yapılmadı? Ben biliyorum, uzaktan izledim, kulak misafiri oldum, emlak piyasasından mesleğim gereği yaptığım iş yaşamım gereği duydum. Gizli em-, emsal artışları, gizli pazarlıklar, efendime söyleyeyim bir kısım devletin kurumlarının ama belediyeler üzerinden, yani o zaman Büyükşehir Belediyesi, TOKİ, Emlak Konut, Şehircilik Bakanlığı dönem dönem bu işe alet edildi. Ve kötü bir iş çıktı ortaya. Kötü bir iş. Size bir şey söyleyeyim mi? Evini veren, gece kondusu olan ya da orada tapulu binası olan, evini veren benim gariban vatandaşımın hiçbirisi mutlu değil. Fikirtepe'de hiçbirisi mutlu değil. Ya müteahhit mutlu değil, o da battı. Çoğu.
Devlet de mutlu değil, kurumlar da mutlu değil. Kimse mutlu değil biliyor musunuz işin ucunda? Belki bilmediğimiz bir avuç insan mutlu olmuş olabilir. Onu da ben takip edeceğim, edecek değilim. Bu acı durumun yaşanmasının sebepleri var. Peki Fikirtepe, gelelim Karanfilköy'e. Yine burası çözüm bulmadı. elli yıllık geçmişi var neredeyse bu tartışmanın. Ne oldu? Her şeyi şeffaf yaptık. Göreve gelir gelmez arkadaşlarımla her şeyi şeffaf yaptık. Kiminle? Sizlerle. Açık açık konuştuk. Kiminle? Bu işin ilgili kamu kurumlarıyla. Ama bakanlık, ama başka kurumlar, makamlar, ama meclis. O kadar şeffaf yaptık ki. Bazıları şaşırdı. Ya bu kadar şeffaf olmanın arkasında ne var diye. Arkasında bir tek şey var. Vallahi bizim gönlümüzdeki iyi niyet var. Vatandaşımızın kazandığı yerde biz varız. Onların kaybettiği yerde biz yokuz. Ya da bir avuç insanın kazandığı yerde biz yokuz, milletin kazandığı yerde biz varız. Bu kadar net. Özü bu. Bakın, vatandaşa rağmen, bilime ortak akla rağmen iş yapılmaz ve biz burada vatandaşın can güvenliğini, çıkarlarını öne koyarak ortak akıldan, teknikten, mühendislikten, mimarlıktan da faydalanarak güzel bir iş çıkarttık. Ve Karanfilköy'de sürecimizi başlattık. Tıkır tıkır işledi ve çok güzel işler ortaya çıktı. Göreceksiniz. Yarınlarda, bugünden de koyabilirsiniz. Fikirtepe'yi alın koyun maket olarak sol tarafa. Karanfilköy'ü alın koyun maket olarak sağ tarafa. Bütün İstanbullular seyretsin. İstanbul'un geleceğini kime emanet edeceğini de oradan karar versin. Bu kadar basit. Şunu söyleyeyim. Tabii yüklenicimizle ve bütün paydaşlarıyla yol yürürken iş bitti, toparlandık, her şeyi sağladık. Ama inanın buradan ekstra kaynaklar da ürettik. Yani biraz komşuda pişer, bize de düşer misali oldu ama Rıza Bey, Sarıyer'e de bu işin ucu dokundu ve orada e, işte başkanımızla açılışını yaptık. Kocaman Atatürk'ün bize emaneti Büyükdere fidanlığını da buradan elde ettiğimiz kaynakla bir lira harcamadan İstanbul'a hediye ettik.
Yine buradan yarattığımız kaynakla adalarda metruk bir halde kaybolmaya doğru herhangi birinin eline geçme ihtimalini de görerek otuz otuz beş bin metrelik bir alanı yine belediyemizin iştiraklerinin girişimiyle belediyemiz bünyesine aldık. Onu da söyleyeyim burada. Yani Orman Bakanlığı isteseydi o yeri bize verebilirdi. Al burayı İstanbul Büyükşehir Belediyesi sen koru, işlet diyebilirdi. Yok, illa ihaleye çıkacağız. Gönlümüz el vermedi. Burayı iştiraklerimiz üzerinden ihalede aldık. İyi de para verdik, aldık. Olsun. Arkadaşlarıma dedim ki biz kimiz? Kamu kurumu. Kime parayı vereceğiz? Kamu kurumuna. Tamam, kamunun malından kamunun malına aktarım yapacağız. Başkasına e, buranın geçmesine müsaade etmeyin. İhalede ne gerekiyorsa yapın ve alın dedim. Orayı aldık. O metruk halden kurtarmak için hem de sosyal amaçlı kullanımlara açık adaların en güzel sahilini, en güzel plajını, en güzel otelini orada açtık ve İstanbulluların malı haline getirdik. Orada bu kaynakla yapıldı. Buradan elde ettiğimiz kaynakla yapıldı. Sonuçta biz olmasaydık söyleyeyim, bakın bu kadar övünçle söyleyeyim. yirmi yirmi beş yıl daha burada uğraşırdınız, onu söyleyeyim. Bakın net. Bütün arkadaşlarıma söyledim. Yapacağınız her işi milletin huzurunda yapın kardeşim. Bizim hiçbir gizli işimiz olamaz. Bazen bana başkanım sizinle çok özel bir şey konuşmak istiyorum. Ya benimle özel neyin olabilir? Söyle yani. Her, her yerde nerede rastlarsam böyle özel bir anımız yok bizim. Yani kişisel anım ayrı. Yani evim, yuvam. Biri de eğer gelmişse benden kişisel bir hesabı varsa o da ayrı. Ama onun dışında biz yaşamımızı bu işe vakfettik. Kendimizi İstanbul'la da mühürledik kardeşim. Bu şehre hizmet edeceğiz. Bu milletin evlatlarına hizmet edeceğiz. İnşallah e, buralar göz bebeği e, şekliyle devam edecek. Az önce genel müdürümüz plan yapma anlayışının, projeyi yönetme anlayışının bir başka örneğini de hemen birkaç yüz metre yukarıdaki polis okuluyla burası arasındaki farkı da ortaya koyarak izah etti. Çok net böyledir. Sizler benim güzel hemşerilerim, İstanbullu kıymetli vatandaşlarımız bunun ne anlama geldiğini anlarlar. Bakınız bu şehri ortak akla, demokrat bir zihniyete, temsilciye değil, birinden izin alarak hareket edecek kişilere değil, on altı milyon insandan talimat alan, onların arzularını, isteklerini yerine getirene oy verin kardeşim. Bu kadar basit. Başka bir şeye gerek yok. Bu millet temsilciye oy vermez. İstanbul'un koltuğu, İstanbul'un yönetim koltuğu, kumanda koltuğu önemlidir. O koltuğa oturan milletini dinleyecek, tam yol ileri diyecek. Tam yol ileri derken dönüp arkaya acaba o ne der diye korkarak bakıyorsa o İstanbul'un koltuğunda oturamaz. İstanbul'un koltuğu böyle bir koltuk. Onu söyleyeyim. İstanbulluları bu anlamda elbette ki çocuklarının geleceğine sahip çıkacak sürece yol yürümelerini konusunda hassas olacaklarını biliyorum. Karanfilköy gibi sayısız dönüşüm projelerine imza atmayı diliyorum. Sokaklara kadar gireceksiniz kardeşim dedim arkadaşlarıma. Ve biz girdik, girmeye de devam ediyoruz. Kamu kaynaklarını bizden uzak tutuyorlar. Bazı bankaların bu sürece destek olmalarını hala sağlayabilmiş değiller. Ama biz çözüm üreteceğiz. Ama yüzlerine de vuracağız bunu. Niçin bunu yapmıyorsunuz? Bu millete niçin yardımcı olmuyorsunuz dönüşümleri için diye yüzüne vuracağız. Ama yolumuza da devam edeceğiz. Çözüm bulacağız. Kaynak üreteceğiz. Sektörün bileşenleriyle makul vadelerde e, vade farksız, fiyatı artmaksızın insanlarımızın cebinden bildikleri parayı ödeyerek iş yaptıracakları sistemler sunacağız. Yapacağız kardeşim. beş daire mi, on beş mi, elli mi, beş yüz mü, beş bin mi yapacağız ve insanlarımızı bir an önce yaşamlarını yitirmeyecekleri, depremden korkmayacakları yuvalarına kavuşturacağız. Bu bizim milli bir meselemizdir, milli bir sorun, sorundur. Çözümü için de gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz.